Evet, herkese merhaba. Bugün birinci sezonun final bölümündeyiz. Neden final bölümü? Hepsini videonun içinde göreceksiniz. Ve en son burada kalmamıştık. Evet, çünkü ben bir saatlik bir video çekmiştim ama e, iPad onun son on iki dakikasını sadece kaydetmiş. Diğer taraflarını silmiş maalesef. Ben on, son on iki dakikayı size göstereceğim burası bittikten sonra. Zaten o son on iki dakikanın sonunda da e, böyle kendimi şu an gördüğünüz bu küçük yere hapsetmiştim. Bir tane de ışık koymuştum. Çünkü hani yemeğim azaldı. Bir de e, kazmam falan kırılmak üzereydi. Bir onları yenilemem gerekiyordu. Bayağı bir maden bulduk. Ha, bu sırada ne yaptık o bir saatlik videoda onu anlatayım. E, bayağı bir tavuk aradım. Çünkü kendime not defteri yaptım ve not defterine evimin konumu, evimin konumunu e, kaydettim ki kaybetmeyeyim böyle. İşte evime hemen gidebileyim diye. E, bayağı bir tavuk aradım. Tavuk hiç bulamadım çünkü olduğum yerde tavuk doğmuyordu. Onun haricinde çok kocaman devasa bir maden buldum. Onu da birazdan size göstereceğim zaten. E, ve yani bu süreçte daha çok anlatacağımız bir şey yok. Hani e, elmas buldum, demir buldum, lapis, kızıltaş, bir sürü, bir sürü şey buldum. E, zombiler öldürdüm. Hani çıkması çok zor olan bir e, kıyafet düşürdüm. Onu da birazdan zaten videoda göstereceğim size. Yani şimdilik böyle. O zaman o on iki dakikalık videodan devam edelim. Evet, şu an bu gördüğünüz şey benim bir saatlik videomun son on iki dakikası. Yani daha demin ben bir küçük bir odadaydım ya, daha oraya gelmedim. Birazdan oraya gideceğim. Ee, yine burada lapis falan buluyorum, elmas falan buluyorum. İşte kazıyorum önüme ne geliyorsa. Biraz etraf karanlık, hatta bazı zamanlar daha da karanlık olacak. E, olabildiğince meşale koymaya çalışıyorum ama kömürüm azalıyor ve bu seviyelerde, yani yerin çok altında, gördüğünüz gibi zaten sol üstte eksi on altı yazıyor. Bu sıfırın altında falan kömür çıkmıyor. Ya da çıkıyorsa ben şu ana kadar hiç denk gelmedim. Ve evet, bu arkayı görüyorsunuz. Çok büyük bir e, lav havuzu da buldum. Bunların hepsini merak etmeyin, göstereceğim. E, onun haricinde bu yayları falan ben yapmadım. İşte iskeletlerden falan düşüyordum. Buralarda yine demir buluyorum. Gördüğüm her demiri almaya çalışıyorum. Her altını almaya çalışıyorum ama e, bazen bir tane çıkıyor. Bazen böyle birkaç tane peş peşe çıkıyor işte şansla. Çünkü bu seviyelerde madenler sadece tek başına da çıkabiliyor. Bunda çok karşımıza çıktı. Hepsini göreceksiniz zaten. Buradan devam ediyorum işte. Ee, devasa bir maden bulmuştum. O maden böyle bir sağa bir de sola gidiyordu. Her iki tarafına da gittim. Maalesef oraları e, gösteremeyeceğim. Çünkü iPad videomu sildim. İşte hep e, yaratıklarla karşılaştım. Buralarda daha çok yaratık oldu tabii. Bir önceki yerlerde çok yoktu. Aslında vardı ama e, teker teker savaştığım için pek sorun olmadı benim için. Burada hem iskelet vurdu hem ben vurdum. Creeper'ı öldürdük.
Ee, ve o bulduğum devasa madende bir tane o lav havuzuna çıktım ve lav, lav havuzunun arkasında burayı buldum. Burası gitgide e, uzuyordu, yani daha derinleşiyordu. Ve burası da ayrı bir madenmiş. Hani gitgide zaten bunu fark ettim. Birazdan göstereceğim size. Evet, burada e, bir tane şey iskelet yayını düşürmüş. Hem de güç ikili yay. Yani bayağı güçlü bir yay. Onu da hemen aldım. Normal yayımla değiştirdim. Burada küçük bir e, çıkıntı gördüm böyle aşağı doğru. Elmas vardır diye gittim. Çünkü elmas her yerde olabilir şu an. Burada creeper patladı ama beni çok etkilemedi. Bu iPad'de creeper'ların patlaması o kadar da güçlü değil sanırım. Çünkü gerçek oyunda patladığı zaman biraz e, sizi uçuruyor ve hasar veriyor. Bu madende en korktuğum şeyler Enderman'ler oldu. Çünkü Enderman'ler gerçekten fazla vuruyor ve birazdan zaten e, başımız derde girecek. Bunu göreceksiniz. Burada bir sürü zombi geldim. Şu arkada lav görüyorsunuz ya, bakın önde. Daha önce ne gözükmüştü. Orada bir sürü zombi vardı. Onlarla savaştım. Hepsinden kıyafet düştü. Bazılarını aldım. Envanterimde yer kalmadığı için e, yani bazı şeyleri atmak zorundayım. Birazdan videoyu keseceğim. Çünkü size o devasa madeni göstermek istemiyorum ve o devasa maden gözükecek. Şu iskeleti var ya, onun yanına çıkacağım ve orada biraz demir kasarken gözükecek. Evet, buraları kestim. Çünkü size sonra göstereceğim onu. Burada giderken arkadan birisi vurdu. Evet, Enderman vurdu. Canım burada üç kaldı ve canım dolmuyordu. Çünkü acıkmıştım. Hemen kendime bir yer buldum. Enderman'i bekledim biraz hani ona vurmak için. Hemen kendimi burayı kapattım.
Kesin olsun diye iyice kendime küp yaptım. Ondan sonra meşale yaktım ve burada bir oh çektim gördüğünüz gibi. Enderman normalde bir daha gelmesi lazım ama neden gelmedi bilmiyorum. Bu arada gördüğünüz gibi zincir zırhım falan var. Normalde bu zincir zırhlar Minecraft'ta yapılmıyor. Sadece yaratıklardan düşüyor ve o yüzden çok değerliler. Ee, ben bir tane büyülü zincir zırh, bir tane de büyüsüz bulmuştum. İkisinin de canları az olduğu için birleştirdim ve canını yükselttim. Burada Enderman nerede diye etrafıma bakıyorum ama Enderman herhalde gitmiş. Bilmiyorum nereye gitti veya e, yok mu oldu artık, ne olduysa. Burada yoluma devam ettim. Sizin de rahatsız olmamanız için dediğim gibi her yere meşale koymaya çalıştım. Ama gördüğünüz gibi sekiz tane meşalem kaldı ve gitgide yani maden buluyordum. Hani devasa bir ortam ve ben her yeri ışıklandıramıyorum. Burada e, son zamanlarda gelen parlak mürekkep balıkları var işte. Yine demir. Demirleri bulduğum her şeyi hemen almıyorum. Etrafıma bakıyorum. Önceliğimiz tabii ki de demir ama ilk önce elmas yani. Altın zırhda bir zombi. Çok altın zırhlı zombi görmeye başladım. Bir tanesinin hatta kafalığı düştü ve onu da taktım ama sonradan kırıldı. Ya da kırılacak. Şu an hatırlamıyorum ne zaman kırıldığını. Ve artık burada son kömürlerimle kendime meşale yapıyorum. Artık hiç kömürüm kalmadı ve sadece kırk dört tane e, meşalem kaldı. Bunlar bitince madenden çıkacağım. Çünkü kömürüm yok ve etrafımı ışıklandıramazsam göremem. Yani tek çare bu madeni terk etmek olacak ama buraya sonra geleceğim tabii ki de.
Bayağı ilerledikten sonra ve bayağı bir maden yaptıktan sonra bu zombi öldürürken kılıcım kırıldı ve kılıçsız kaldım. Gerçekten artık bir yere girip bir kılıç yapmam gerekiyordu. Çünkü yani kılıçsız bunlarla uğraşmak biraz zor. Hemen şuradaki küçük deliğe gittim. Buradan mağara ilerleyecek sandım ki burası çıkmaz sokakmış ve Creeper geliyor. Evet, ok attım bir tane ama hiçbir işe yaramadı. Sonra patladı. Neyse ki beni çok etkilemedi. Zırhım da çok yoktu gerçi ama e, ucuz atlattık. Kılıçsız e, bu örümceklere saldırdıktan sonra bir altın buldum. Hemen onları kazdım. Sonra etrafa bakınmaya gittim. Ama şarjım yüzde beş kaldı ve ben de hemen o daha demin meşale koyduğum yere gittim ve kendime küçük bir e, alan yaptım. Burada videoyu bitirip, yani o bir saatlik videoyu bitirip e, YouTube'a atacaktım buraları ama maalesef bir saatlik videoyu iPad'im kaydetmemiş. Yani son on iki dakikalık videonun sonuna burada gelmiş oluyoruz. Daha demin videoya başlangıç yaptığım yerde işte tam burası. Buraya meşale koydum ve bitti. Gördüğünüz gibi on iki dakikalık videonun sonu böyleydi. Maalesef yapacak bir şey yok. Hemen birinci şahısa geçip sizlere bir şeyler göstermek istiyorum. Ee, topladıklarımızı göstermek istiyorum. Böyle yeni demir kazmalar falan daha yapmadım. on bir elmas bulduk. Neredeyse e, yüz yirmi yüz otuz tane demir bulduk. Bir sürü kızıltaş, lapis, bir tane zümrüt bulduk. Büyülü kitap bulduk. Kristal parçası bulduk. Böyle mor bir e, meteor parçası gibi bir yer bulduk. İşte defterimiz var, ben yapmışım. İki tane tohum buldum. Bu tohumlar bizim için e, önemli. Çünkü turp yapmamızı sağlayacak. Bulduğumuz köyde sadece patates vardı maalesef. Keşke havuç da bulsaydık. Buradan hemen e, bana lazım olan kadar demir ısıttım ve kazma kılıç yaptım. Artık çıkma vaktim. Bütün aletlerim hazırdım. Bu arada size bir tane elmas bulma anını anlatmak istiyorum. Bu bir saatlik videonun içindeydi. Böyle bir kızıltaş e, blokları bulmuştum madende. Hatta onu göstermek için şu an onlara vurdum. E, dedim ki bazen kızıltaşla elmaslar... Bu arada burada örümceği çok güzel tuzağın içine <laughs> attım. Neyse işte. Kızıltaşla elmaslar yan yana çıkabiliyor. Birbirine çok yakın çıkabiliyor. Dedim ki şu kızıltaşı bir kazıyım. Kazdıktan sonra hemen arkasında elmas çıktı ve çok şanslıydım. dört tane elmas çıktı. Yani, e, gerçekten bazen kızıltaşla elmaslar yan yana çıkabiliyor. E, ve burada geriye gidiyorum size o devasa madeni göstermek için. Hemen oraya geçelim.
Bu devasa madeni inerken e, bir su bırakmıştım. O suyun üzerine atlamıştım. Şimdi o sudan çıkıyoruz. Ve hazır mısınız? İşte o maden bu. Hayvan gibi bir mağara buldum. Yani o kadar büyük ki, o kadar büyük ki git git dolaş dolaş bitmiyor. Yani buraya neredeyse yüz tane meşale harcadım. Gelmişken şu kömürleri de alalım. Çünkü <laughs> meşale yapmamız gerekecek. on dokuz tane kalmış. Ve evet, maden indik. Gördüğünüz gibi ben buraları her yeri dolaşmıştım bu bir saatlik videoda. Gerçekten burada bir sürü elmas bulduk. Yani çok bulmadık ama böyle farklı farklı yerlerde birer tane elmas bulduk hep böyle. Gerçekten şu tavana bakar mısınız? O kadar yüksek ve büyük ki gerçekten güzel. Bu yeni güncellemede Minecraft'ta gelen bu mağaralar harika. Bu arada buraya, burada demir gözden kaçmış. Hemen aldık bunları da tabii ki de. Yine şu kızıl taşı kazdım belki arkasından elmas çıkar diye ama hemen bıraktım. Çünkü artık alanımız doldu ve kızıl taşa şu anlık o kadar da ihtiyacımız yok. Burada sağ tarafta bir sürü kırık taş var. Çünkü neden? Ee, yukarıda bir lav havuzu var ve ben orada lav havuzunun üstünden e, yürüyebilmek için su dökmüştüm ve aşağı akan lavlar da taşa dönüştü. Burası da çok devasa bir yer. Ee, küçük devasa ama. Burada da bir lav akıyordu ama ben o lavı kapattım. Bu lav havuzunun yanında bir tane de su havuzu vardı ve işte evet burası. Lav havuzu dediğim yer burası. Neden böyle obsidyen kaplı? Çünkü ben aynen böyle su dökmüştüm üstüne ve obsidyene dönüşmüştüm. Bu demiri alayım derken demir lava düştüm. Kapattım. Evet, yoluma devam ettim. Devam ettim. O on iki dakikalık videonun başlangıç yeri de işte tam burasıydı. Buradan daha demin kaldığımız yere gidiyorum şimdi işte. Oraya gittiğim zaman videoyu devam ettiririm. Yolda biraz daha altın ve lapis buldum. Lapis bizim büyü basmamıza çok yardımcı olacak. Bu salak Creeper'la iskeleti de öldürdükten sonra devam ettim. Okları alacaktım ama ok alacak yerim yoktu. O yüzden boş ver dedim. Zaten oku da çok kullanmıyorum. Hemen buradaki demirleri de topladım. Suyu şöyle bıraktım. Hani bir yaratık gelirse zor gelsin. İşte sudan çıkması gerekecek falan filan. Demirleri de topladım ve yoluma devam ettim. Ama demirleri koyacak yerim yoktu ve ne atsam diye düşündüm. Hemen kendime bir sürü meşale yaptım. Böylecelikle çubuklarım bittiği için bir yer e, açılmış olacaktı ve demirleri aldım. Suyumu aldım, yoluma devam ettim.
Sonra böyle aşağı doğru inen hafif sıkışık bir yer daha buldum. Burada biraz, birazdan fazla bayağı bir maden buldum. E, demir buldum pardon. Bu demirler aslında böyle bu tarz yerlerde ve hani böyle birbirine çok yakın çıktığı zaman böyle farklı farklı yerlerde bayağı bir çıkabiliyor. Bir keresinde ben yetmiş tane falan demiri aynı yerden toplamıştım. Demirleri topladıktan sonra yanlışlıkla lava değdim ve hemen su koydum altıma. Çok hasar almamam lazımdı aslında. Çünkü yemeğim de azalıyordu ve canımı dikkatli kullanmam lazımdı. Orada küçük bir lav birikintisi vardı ama hiçbir şey olmadığı için geri yukarı çıktım. Çıkarken yine demir buldum gözden kaçan. Onları da kırdım ve biraz daha yukarı çıkınca bu suyla lavın birleştiği yeri gördüm. Sonra aşağı inen bir yer gördüm. Dedim ki buraya ineyim, belki elmas vardır dedim. Ee, çok sıkışıktı. Çıkması çok zor olacaktı ama yine de indim. Çünkü de elmas her yerde olabilir. Böyle küçük bir lav yeri gördüm ve bütün ümidim kesildi. Yukarı çıkarken bir anda o karanlıkta gözüme ne mi çarptı? İşte bu. Ne kadar sevindiğimi videoda yaptığım hareketlerden de anlayabilirsiniz tabii ki de. Hemen gittim ve elması kazdım. Bakalım kaç tane verecekti? Bir tane verdi. Ben de hemen etrafını kazmaya başladım. Belki arkasında falan birazcık daha vardır diye. Çünkü bir keresinde bir elması kazdım ve arkasını kazdım. Bir tane daha elmas çıktı. Sonra bir tane, bir tane, bir tane daha. Böyle beş tane, dört tane elmas toplamıştım. Bazen böyle bir blok arkasına falan saklayabiliyorlar. Neyse, elmasımızı da kazdığımıza göre devam edelim. İyi ki de inmişiz buraya. Geldiğim yere geri çıktım. Birazcık daha demir buldum ve onları da kazdım tabii ki de. Sonra birazcık daha lapis buldum. Tam sekiz tane. Kim bilir buradan yirmi tane mi yirmi beş tane mi ne çıkmıştı. Ee, onları da kazdım ve devam ettim. Burayı buldum. Yolumda bir sürü creeper falan vardı. Burayı nasıl geçeceğimi bilmiyorum. O yüzden ben de direkt koştum ve meşale koya koya ilerledim. Elmaslar duvarlarda pek çıkmıyor. Ee, yani çıkabiliyor da yani yerde daha çok çıkıyor. Çıksaydı şu an görürdüm. Hemen etrafıma şöyle kısacık baktım ve demirden başka bir şey görmedim ve yoluma devam ettim. Çünkü örümcek geliyordu, zombi de geliyordu ama onlar bana tabii ki de yetişemez. Burada bir lav olduğunu anladım. Aydınlıktım. Hemen şöyle yine etrafıma baktım elmas kaçırmış mıyım diye. Ee, lavı kapattım. Yere bir meşale koydum. Lav gidince ortalığı aydınlatsın diye. Ve lavın durmasını, bitmesini bekledim. Çünkü altında elmas olabilirdi. Ve hiçbir şey yoktu tabii ki de. Azıcık daha ilerlediğim zaman burada benim çok büyük bir salaklığımı göreceksiniz. Burada iskelet bana vurdu ama ben çok, e, umursamadım. Çünkü öldürebilirdim. Ama sonra vurduğumda dedim ki ben bunu öldürene kadar bu beni öldürür ve örümcekler de geliyor. Bir an ölmekten korktum açıkçası ve hemen kendimi buraya sakladım ve iskelet hala geliyordu, bana vuruyordu. Canım yenilenmiyor çünkü açım ve üç kalbim kalmıştı.
Biraz daha aşağı indim korkudan. Şimdi bir delik falan vardır da aman iskelet bana vurmasın diye. Ya aslında vuramazdı. Yine de aşağı gittim ve burada küçük bir maden buldum. Demir buldum. Ee, ama bir taneydi. Olsun, bir tane bir tanedir. Şuradaki lavı kapattım. Geri gittim ve iskeletle kapışmaya hazırdım. Belki önüme gelir diye şöyle alt tarafı kazdım ama gelmedi. Çıktım ve hemen karşımdaydı. Bana vuramadan onu öldürdüm. Sonra örümcek geldi. Ta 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 onu da öldürdüm. Kimse tabii ki de benim hızıma yetişemez. Ve burada devasa büyüklükte bir maden daha buldum. Küçük devasaydı ama e, ilerlere gidiyordum. Yani delikli melikli büyük bir mağaraydı sonuçta. Burada bir sürü elmas vardır ama bunları bulmak <laughs> bizim biraz uğraştıracaktım. Aşağı insem mi diye düşündüm çünkü yemeğim kalmamıştı. Ve canım yedi buçuktu. Açlığım vardı, canım dolmuyordu, iskeletler oradaydı. Su döktüm, suyun üzerine atladım. Etraf karanlıktı, yirmi sekiz tane torcum vardı. E, meşalem vardı. Enderman'e bakmamak için aşağı bakarak yürüdüm. Çünkü Enderman'lerle şu an uğraşamam. Eğer uğraşırsam beni öldürürler. Etrafta çok kızıl taş vardı. Bir tane altın vardı. Onu hemen aldım. İnşallah üstüme creeper ve iskelet düşmez diye böyle, e, hafif sağ sol yaparak madenleri toplamaya çalıştım. Ne işe yarayacaktı? Hiçbir işe yaramayacaktım. Ya korkuyordum şu an ölürsem çünkü oyun bitecek ve bir daha şey yapamam. Bu arada o solda gördüğünüz mor yerde işte o benim kristalleri topladığım yerdim. Oraya bir daha gitmedim. E, normalde size gösterecektim de göstermedim. Çünkü daha önemli işlerim vardı. Ve karşıdan geleni umarım görmüşsünüzdür. Küçük bebek zombi geliyordu. Onunla gerçekten savaşamam. O yüzden kendimi yüksekliğe koydum. Yükseğe çıktım daha doğrusu. Ve onu öldürdüm. Zombi eti düşer diye umdum ki çıktı. Vallahi hiç çıkacağını düşünmemiştim ama çıktı. Hemen onu yedim. İnşallah zehirlenmem. Ve zehirlenmedim. Çok şanslıyım. Gerçekten bu Minecraft dünyasında çok şanslıyım. Hemen şuradaki altını aldım. Zombi geliyordu. Ona bakarak kazmaya başladım. Ve umarım bunları yediğim zaman da zehirlenmem. Ve ilkinden zehirlenmedim. Çok iyi. Şu an canım dolabilirdi. Gerçekten çok şanslıyım. İki kere arda arda zombi eti yedim ve zehirlenmedim. Ee, evet, devam edebiliriz. Gerçekten çok mutluydum. Şu an her şey yolunda gidiyordu. E, açlık hariç. Biraz daha kazdım elmas vardır diye belki ve yine burayı buldum. Gerçekten maden çok büyüktü ve her yerinden bir yol çıkıyordu. Burada aşağıdaki iskeletin yanına insem mi inmesem mi diye düşündüm.
Gerçekten ne yapsam diye düşündüm. Çünkü iskelet beni e, öldüremezdi ama canımı çok azaltırdı ve canımı azaltırsa ben o canı dolduramam. Yemeğim yok çünkü. E, düşündüm düşündüm ne yapsam diye ve zombi eti yedim ve evet zehirlendim. Allah kahretsin. Gizlice onun uzağından şöyle şöyle gittim. Ona baktım, beni görmüyordu. Kör herhalde. Neyse devam edelim. Hiç onu kızdırmaya gerek yok. Hemen buradaki suya atladım. Lav falan vardı. Biraz daha derine gidiyordu derken yere düştüm. Canım iyice gitti. Çok büyük bir salaklık yaptım ama yapacak bir şey yok. Dikkatsizlik işte. Yoluma devam ettim belki elmas bulurum falan diye. Çünkü böyle suların olduğu yerde e, genellikle yani elmas, lavın olduğu yerde elmas falan oluyor. Yani zaten eksi otuz üçüncü seviyedeyiz. Buralarda kesinlikle elmas çıkar. Şöyle etrafıma baktım. Zombi vardı. Onu öldürdüm. Çünkü eti lazım. Zombi öldürmeye gittim. E, etini yedim ve tabii ki de zehirlendim. Yani zehirlenmemek mümkün mü? Neyse sudan çıkarken aklıma şey geldi. Bu suların altında genellikle elmas falan olabiliyor. Ve işte o. Yani bu aklıma geldi ve geriye dönüp baktığım gibi elmas buldum. Gerçekten gözden kaçırmışım. Üstünden geçmişim bildiğin. Hemen o elmasları aldım ve yoluma devam ettim. Gerçekten üç dört tane elmas mı ne çıkmıştı buradan tam hatırlamıyorum şu an. Ee, yukarı çıktım elmaslarımı topladıktan sonra. Yolda altın buldum ve evet bir tane çıktı. Çünkü size demiştim madenler bu eksi seviyelerde birer tane çıkabiliyor. Kızıltaş buldum birazcık. Belki arkasından elmas çıkar diye topladım ve e, envanterimde alan açılmıştı. Bu yüzden de kızıltaş almamda bir sıkıntı yoktu hani. Sonra bu büyük e, lav yerini buldum. Şöyle etrafa kısacık baktım belki elmas vardır diye ve aşağı indim. Ve evet o an yaklaşıyordu yavaş yavaş. Yukarı çıktım altıma blok koya koya. Çok yavaş hareket ediyordum. Korkuyordum çünkü açlığım bitmek üzereydi ve zombi eti yediğim için zehirlenmiştim. Karşıma iki tane zombi çıktı. Çok iyiydi. Açlığımı doldurabilecektim. Yanlarına inmedim çünkü her an, evet her an hasar alabilirim diyecektim ki hasar aldım. Bunu da öldürdükten sonra üç tane daha zombi eti düşürdüm ve bunları yedim. Başka çarem yoktu çünkü altı canım ve bir buçuk açlığım vardı. Canım dolmuyordu maalesef. Bunları da yedim. Bir umut bir tane daha zombi bulurum da belki doldururum diye açlığımı etrafa bakınıyordum ki burada üç tane yaratık, dört tane yaratık gördüm. Oradan hemen uzaklaştım tabii ki de. Çaresizce etrafıma bakıyordum, aşağı insem mi diye bekliyordum ve karşıma bir anda o çıktı. Yanlışlıkla Enderman'e baktım. Burada Enderman'e baktığım için hemen arkamı dönüp kaçtım ve altıma su koydum. Çünkü onlar sadece sudan korkuyordu. Ama işte şanssızlık beni buldu. Enderman'den hemen kaçtım. Suyu altıma koydum ve suyun içinde bekleyecektim ki bana ulaşamasın diye. Ama su tek taraflı aktığı için Enderman bana vurdu ve öldüm.
Evet. Şanssızlık. Suyu koydum ve su sadece tek bir yöne aktığı için öldüm.